Herkese merhabalar, hep hep merhabalar. Ben Umut Kankular. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine çok efsane, manyak, eğlenceli bir video içeriğiyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün konuğum Y B J. Y B J'ciğim hoş geldin.
Ne haber moruk?
İyidir moruk. Nasıldır? Dokunsalın tuttuğunu kopartır mısın Y B J?
Tuttuğumu kopartmam ama sana bir sorum var.
Sor.
Tuttuğumu kaldırır mısın?
Abi ben indiriyorum kaldırdıklarımı.
Bak. Ha, o zaman kaldırırsın.
Öyle bir şeyler yapabiliyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar bugün kutuda ne var challenge oynayacağız. Y B J ile arkamızı döneceğiz. Aybars çeşitli materyaller hazırladı. Bu kutunun içerisine materyalleri koyacağız. Böyle elini uzatabilirsin kanka. Buradan bu şekilde dın dın dın, dur lan çekme. Buradan bu şekilde tahmin etmeye çalışacağız.
Sert bir şeyler var mı?
Bilmiyorum ki Aybars'a sormak lazım.
Yani burada
Aybars sert bir şeyler var mı?
Keyif alacaksın.
keyif alacakmışız.
Evet arkadaşlar, bu videoya eğer ki elli bin like gelirse Y B J ile birlikte bu kutuya ne yapacağız biliyor musun kanka?
Ne yapacağız?
Vahşi hayvanları koyacağız ve ne gibi yılan olabilir abi, piton olabilir.
Ne gibi? Tamam, yılandan yana sıkıntı yok.
Küçük bir yavru bir timsah olabilir mesela.
Ha tamam.
Bu içeriğin vahşi hayvanlı versiyonunu çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden elli bin like bekliyoruz sizden. Bir de küçük haberimizi verelim mi?
Haberimizi. Onu verelim ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar kanalımız beş yüz bin aboneye çok yaklaştı. Son yirmi iki bin abonemiz beş yüz bin abonede Y B J ile birlikte Diss Track Feat geliyor.
Fit.
Ya senin Diss Track'ten sonra.
Fit atacağız. Aynen, benim diz şarkım yayınlandıktan sonra Aksakallı'nın beş yüz K kutlaması var ve birlikte şarkı yapacağız. Fit.
O yüzden arkadaşlar abone olun, bildirimleri açın ve videoya like atın.
üç.
Ben hazırım kankam.
Ben de hazırım.
Hadi o zaman biz hazırız. Arkamızı dönelim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Ben iddialıyım ya. Heyecanlıyım lan.
<laughs> Ne geliyor?
Bilmiyorum ki. Koydun mu Aybars?
Koydum, dön.
Dönüyorum. Döndüm.
Şimdi ilk kim atacak eline?
İkimiz birden atıyoruz kanka.
Aynı anda mı atıyoruz?
Aynı anda atıyoruz.
Abi bir dakika.
Bakma ama. Bak bakmak yok.
Yok bakmıyorum, benim herkesi görüyor. Abi ben şu an tedirgin oldum bak, hiç hiç böyle beklemiyordum.
Dur. Bu ne lan?
Dur bir dakika.
Oğlum ne oluyor lan? Ne o?
Ne bileyim, elime böyle bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum.
İnsan mı? Oğlum nasıl delik mi?
Ananı oğlum bu ne?
<laughs>
Bir dakika, canlı değil değil mi bu?
Canlı veya yok değil canlı, hadi.
Ha, canlı değil.
Tüyo veriyorum.
Peruk bu kanka. Peruk. Peruk. Peruk.
Ha nereye gitti?
Burada. Peruk değil mi bu?
Ha peruk mu?
Sence?
Peruk mu bilmiyorum ki. Ne bu?
Aha.
Oğlum bana da versene bileyim kanka, böyle olur mu?
<laughs> Ne bileyim ben şu an şey...
Ben peruk değil mi?
Ya bu kafa gibi bir şey bu. Kafa bu, kafa.
Doğru, peruk.
Kafa ama abi ben
Aynen, kafada var. Sadece peruk değil.
Tamam, nasıl yapacağız şimdi?
ben kafa yap dedim abi, kafa değil mi?
Ne ki abi bu Allah aşkına? Ya Allah kahretsin ya oğlum, bunu
Bu şimdi
Ne?
nereden getirdin?
bu sadece peruk değil. Kafanın üstünde peruk olduğu için Y B J bildi.
Ulan bir sıfır.
O zaman ama abi ben şey yaptım, bildiğin avuçladım bunu.
Oğlum ben de baktım da peruk gibi geldi bana yani.
Sen peruk dedin ya, ben böyle hemen böyle yaptım, çektim bunu. <laughs>
İyi tamam, bir sıfır arkadaşlar, hadi arkamızı dönelim, bunu buraya bırakıyoruz.
Bu burada mı kalıyor?
Yok burada kalmıyor ya. Ben iddialıyım ya, alacağım Y B J'yi. Bu buradan döndü kanka böyle.
Aynen. Bir vuruş alışırsın.
Ben iddialıyım.
Ben bir sıfır öndeyim.
Tamam bir sıfır öndesin ya.
Yeneceğim bugün.
Hazır mıyız ya? Sesler Bakma kanka bak.
Hazır, dön.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim.
Ya nasıl bakabilirim buradan?
Bak bu benim elimi kanka itiyor oradan, tamam mı? Kendisi elliyor yani, ona bir bak, hakemlik yap abi.
Ben bir şey yapmıyorum aga. Ne oluyor lan?
Çok iyi oldu aynen.
Tak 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 kırdama.
Düğün var herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kızı almamız bitti. Ürün aşağıda. Kanka bakmıyorsun.
Aynen anda mı?
Aynı anda sokuyorum.
Abi
Yok bir şey koymamışsın. Tabak var. Bu ne lan?
ben şu an dokunamadım hala.
Zeytin mi?
Tedirgin oldum şu an biraz.
Zeytin mi?
Senin elin mi geldi bana?
Sosis. Sosis.
Ben hala bir şey dokunamadım.
Sosis.
Lan bu ne ıslak?
Aybars bir şey söyle, sosis değil mi?
Sosis değil abi.
Dur, kokusundan anlamak oluyor mu?
Ne sosisi? Ha?
Kokusundan anlamak oluyor mu? Parmağım ıslandı.
Kokmuyor ki.
Koklayabilirsin tabii. Bütün duyu organlarını kullanabilirsin.
Ne bu, kokmuyor?
Ben de anlamadım, kokmuyor. Bok mu lan bu?
Yiyebilirsin.
Peynir mi?
Yiyebilirsiniz de arkadaşlar ha.
Peynir mi?
Peynir değil.
Ben...
Hiç alakası yok.
Ya abi bu ne?
Ama yiyecek bir şey.
Anlamıyorum ki.
İpucu vereyim.
Bok mu koydunuz abi?
Bok mu? Bok.
Bok değil, yiyecek bir şey.
Ya abi ben daha dokunmayacağım. Bu ne ya?
Ben bunu bilemedim ya. Ne bu? Kokmuyor ki abi.
Kokmuyor da bir şey de midem bulandı şu an. Yedin mi onu bir de? Lan bok mu amına koyayım bu? Ne ya bu? Bilemedik.
Köpek maması ya, ne ağladınız?
Köpek maması mı? Aa, bu ne ya böyle?
Abi Allah belanızı versin ya.
Iy, vallahi ben midem bulanırdı buna ha.
Kanka çok kötü oldum. Al bilemedik. <coughs> bir sıfır. Of, hala bir sıfır. Bakabilir miyim? Bir de yedim.
Sen onun tadına mı baktın?
Alın bakın ya.
Evet abi. Kanka istemiyorum ya. Aa.
Pek iç açıcı durmuyor zaten ya.
Kanka al onu, al al.
Berbat görünüyor ya.
I, ı.
Sen niye bilmediğin şeyi yalamaya başladın ki?
Ama yiyecek dedi kanka. Öf, gözüm yaşardı, çok kötüydü. Arkadaşlar durum bir sıfır, yine Y B J önde, arkamı dönüyorum. Bakalım ne gelecek. Öf çok kötüydü oğlum köpek maması ya.
Her bulduğun şeyi yalamayacağım.
Doğru, yemeyeceğim.
Hazırız, dön baba.
<laughs> Adam her şeyi yalıyor ya.
Geyik yapıyorum ya.
Abi bir dakika.
Ne?
Ben bakmayacağım. İlk sen bir bak.
Ne batıyor bu?
Batıyor mu? Ne bu? Lan ne elin dokunuyor?
Bilmiyorum ki kanka ne olduğunu.
Kallavi bir şey.
Ama sen aldın onu. Bak ben...
Pırasa, pırasa.
Bir dakika dur.
Pırasa.
Pırasa mı?
Değil mi?
Değildir ya.
Oo batıyor oğlum. Iy.
Ne lan bu?
Anlamadım ki.
İpucu vereyim mi?
Evet.
Bu bir meyve arkadaşlar.
Meyve dur. <laughs> Bırak lan.
Ananas! Ananas!
Ya abi bir dakika, ben tam da çıkartacaktım ya.
Ananas! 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 Ananas, sen nereden bileceksin ananas kanka?
Bilirim, niye bilmeyeyim?
Ya ananas mı?
Ben her gün ananas yiyorum.
Ya ya bir bir.
Bu kadar sevinmek de nedir yani? Ya bir bir.
Kanka bir bir olmuşum Y B J ile ya.
Tamam bir bir oldu.
Tamam kankam, alabiliriz ya.
Yeneceğim ama.
Bu seferki ürün çok iyi, dönün.
Dönüyoruz. Ne koydun lan acaba?
Abi çok kötü koktu.
Ben o kadar iyi koku almıyorum ya.
Vallahi çok kötü koktu. Bu ne? Vallahi dokunamıyorum ben böyle şeylere ya.
Bu ne abi?
Ben dokunamayacağım galiba.
Kanka kötü bir koku geliyor ya.
Abi ben dokunamam buna ha. Bir dakika dur.
Mantar! Mantar!
Ben senin eline mi dokundum?
Bilmiyorum kanka, bu yumuşak bir şey, ne bu?
Ne bu abi?
Et kanka, et bu.
Ya böyle et mi olur lan?
Ciğer.
Et ama ne eti, neresi?
Nasıl yani neresi?
Kimi, nesi?
Abi çok kötü kokuyor ya.
Lan oğlum bayağı yakınlaştım bununla ya. Ne bu?
Ben bunu bilemem herhalde ya. Çok kötü kokuyor.
Kanka ben bu ne? Bu dokunduğum ne?
Bu ne harbiden, ben neye dokunduğumu bilmiyorum şu an.
Ben neye dokunuyorum? Abi bak bu da kötü kokuyor ay bak.
Şimdi mantık yürütün abi. Et kokusu geliyor. E, ellerinizle ne hissediyorsunuz?
Evet. Ben vallahi pek dokunamadım ona ya.
Beyin, beyin, beyin. Beyin mi?
Yaklaştın.
Kafa, kap. Ee, ne o dönüştü?
Ay bu ne ya?
Ke kelle, kelle, kelle. Kelle mi?
Doğru, kuzu kelle.
Ya abi çok kötü kokuyor ya.
Allah belanı versin, biz buna mı dokunduk ya?
Ay! Çok kötü ya.
Bu ne ya? Biz buna mı dokunduk abi?
Ya Aybars bunu nereden buluyorsun abi? Aa.
Bunu var ya üç saat aradım ya.
Ee.
O harbiden kelleymiş ya amına koyayım.
Abi şuna bir bakar.
Ah!
Bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim.
Hepsi koydu.
Y B J iki milyon olmana karşılık bir hediye kankacığım bu sana.
Abi çok kötü kokuyor ya.
Bu yenir mi lan? Bunu fırınlayalım ya, yeriz.
Yenmez ya.
Adam yiyin dedi, çöpe atmayın dedi.
Oğlum dişlere baksana Allah aşkına kanka. Ee, tamam hadi arkamızı dönelim ya. Yeah. Çok kötü kokuyor.
Dönebilirsiniz.
Hop sokuyorum.
Valla bu sefer de öyle kafa gibi bir şey olmasın da.
Yok ki içinde bir şey.
Aha tamam burada.
Nerede? Bu elin oğlum senin.
Ne bu? Bir dakika dur.
Ben dokunamıyorum ki.
Ne bu? Cansız bir şey mi?
Nasıl?
Can.
İpucu veriyorum, canlı bir şey. O yüzden nazik dokunun.
Bir dakika dur.
Kedi! Kedi! Kedi tüylü kedi.
Kedi mi?
Kedi değil. Bağırma, korkutma hayvanı.
Ne bu ya?
Daha va
Civciv.
Civciv mi harbiden?
vahşi bir şey.
Nasıl vahşi bir şey lan?
Biraz daha var.
Bayağı vahşi yani. Çok çok da aynen çok da ters yerlerini sevmeyin.
Vahşi mi? Buradan baksam görsem sayılıyor mu? Şöyle bir hafiften.
Sayılıyor. Temkinli seviyor.
Oğlum bana gelmiyor ki, dokunamıyorum ki kanka.
Kedi değil mi kedi?
Abi can... Kedi değil. Abi canlı dedik işte, bakın bir hissedin.
Civciv değil. Ne bu?
El bu. Ha, Y B J'nin eliymiş.
Yaklaştınız, az kaldı.
Bak bak bir şöyle bir el, elimi tutsana.
Ne bu? Allah belanı versin ya.
Kanka Afrika'da yetişiyor bu hayvan.
Abi.
Afrika'da mı yetişiyor? İguana! Ama tüylü değil ki iguana amına koyayım.
Abi bir dakika ya, ne olabilir ki?
Afrika aslanı.
Kedi kanka bu işte. Niye geyik yapıyorsunuz ya?
Bir dakika dur.
Kedi değil ya, evcil bir hayvan.
Bilemedim ki.
Tavşan mı?
Tavşan, doğru bildi.
Nasıl bildin lan?
Merak etme.
Ya ulan!
Aga, aa ben buna video çekeyim.
Ana! Ne videosu lan?
Buna hesap açalım o zaman.
<laughs> Ciddi misin?
Abi bu çok tatlı bir şey.
Oğlum bunu nereden aldın Aybars?
Oha.
Dünya güzeli değil mi ya?
Ulan! Ama beni geriye attı bu. Dünya güzeli. Adı ne bunun?
Adı yok, adını koysunlar.
Adını o zaman ben buna video çekeyim mi bugün ya?
Abi
Çek ya. Ulan! iki bir. Rezil ettin lan bizi.
iki iki bu arada.
Daha iki gün oldu geleli.
iki iki mi? Ha iki iki.
Aynen sen iki iki.
Doğru.
Daha iki gün oldu geleli, adını izleyenlerden biri koyabilir bu arada.
Tamam, yorumlara yazın bakalım bu yavrucan. Abi çok tatlı ya maşallah. Al, al senin olsun.
Benim olsun.
Ha, ceb cebine koy.
Ben buna video çekeyim bugün ya.
Tamam cebine koy onu.
Cebime mi koyayım? Yok canım, manyak mısın?
Ha, koy buraya. Evet arkadaşlar, durum iki iki, Y B J ile şu anda beraberiz. Videoyu buraya kadar da izlediyseniz eğer ki elli bin like gelirse bu kutunun içerisine kanka vahşi hayvanları koyacağız.
Bence gelir. Ne yapacağız? elli bin like.
elli bin like.
O zaman like atın.
Like atın, dönelim.
Ne bitiyor oğlum?
Bilmiyorum ki Aybars kaç tane ürün var?
Vallahi bir on iki on üç tane var.
Oha!
Oho.
O zaman kaybettin ha, söyleyeyim.
Yo yo ben kazanırım abi.
Evet kaybettin.
Ben hiçbir şeyde kaybetmem Y B J.
Nah. Ama böyle iğrenç bir şey olmasın Allah rızası için ya.
Kesin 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 kesin. Oğlum tavşan çok iyi.
Buyurun dönün.
Ne koydun Allah aşkına? Ben hemen bu soruyu bu sefer. İlk ben bakacağım ya bu sefer.
Ne o?
Ne ıslak yine kanka.
Ya ıslaksa dokunmak istemiyorum ya.
Çok ıslak da değil ya.
Kanka bok mu koydunuz ya?
Harbiden değil mi?
Bok değil.
Ne, nasıl bir şey? Bok değil diyorsun da çok açıklayıcı bir şey değil bu.
Kanka ya Allah aşkına oğlum köpek kakası.
Kaka mı lan?
Yiyecek bir şey ama benim yemeği sevdiğim bir şey değil.
Bok kıvamında bir şey.
Nasıl bok kıvamı?
Bok kıvamında yemekleri düşün ya böylece. Oyna şunu.
Ya sokacağım ama düğününüzü. Alın artık götürün kızı ya.
<laughs>
İki saattir şey yapıyorlar ya.
Jöle.
Şöyle değil.
Koyarsın ya. Abi ben dokunamıyorum şu an. Ne bu?
Kıyma. Kıyma.
Nerede lan?
Köfte.
Köfte. Nasıl bir köfte?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Doğru.
Çiğ köfte.
Bildi.
Ya üç iki. Yapıyorum bu.
Abi ben dokunmadım ki, çok tedirgin oldum. Islak dedi. Islak da değil ki o.
Seni kandırıyorlar sürekli bu yarışmada.
Abi böyle bir şey yok. Tamam, bir sonrakini alacağım ben.
Evet, hadi hadi. Ha o biz.
Tamam dön baba.
Nereden geliyor bu ürün ya?
Hafta andan kanka.
Hazır dön.
Hop.
Canlı mı cansız mı? Ona göre dokunacağım.
Bu sefer ipucu vermiyorum ya.
Nasıl ya?
Ya.
Ne bu abi?
Yine yumuşak bir şey.
Abi mi koydun?
Çok yaklaştı.
<laughs> Hadi ya. Abi.
Ne bu?
Ona benzeyen şeyleri bir düşün.
Di dildo.
Abi dildo mu koydunuz harbiden?
Yumuşak dildo.
Kanka yenebilen dildo.
Benim evimde dildo ne arasın lan terbiyesiz herifler.
Ne bileyim. <laughs>
Yenebilen dildo.
O zaman şırdan. Abi şırdan mı?
Doğru, şırdan.
Abi bu, bu görüyor ya.
Abi yerim o zaman ben bunu.
Aynen.
Aga yerim ben o zaman.
Kanka bu görüyor ya.
Şırdanı kazanan yer ya.
Oo.
Al limonunu da vereyim.
Aga şırdan severim arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Yemesek mi ya?
Öf. Ye bakalım ya.
Abi şimdi bunu yerken de bakma. <laughs>
Abi adam şırdan yiyor ya. Nasıl? Taşıyor mu?
Oo.
Limonuna bakayım bana da. Benim de ağzıma versene.
Sen mi yiyeceksin? Şöyle şuradan da al.
Limon güzel. üç üç arkadaşlar.
Pisleşme.
Devam edelim ya.
Oğlum şuradan da bayağı severim ha.
Oğlum sana sabah bir ton kahvaltı yaptın ya.
Teşekkür ederim ya. Doydum burada.
Döndük abi, hazırız. Durum üç üç Y B J. Yani hiçbir yerde işittiğimizde bozmuyoruz kanka. Farkında mısın bilmiyorum.
Yok yok, farkındayım.
Ya sen benden geri planda kalabilirsin ama biraz sonra.
Hazır dön.
Dön abi.
İlk ben dokunacağım bu sefer.
Ben de dokunacağım.
Oha.
Soğuk lan bu. Salatalık.
Bir dakika, salatalık değil bu ya. Salatalık bu kadar büyük olur mu?
Nasıl, büyük mü? Oğlum bu vermiyor ki ama kanka, bu benim hakkımı yiyor burada.
Ama bir saniye.
Kavga etmeyin.
Ama patlıcan, patlıcan ya.
Kabak, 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 kabak.
Hayır, patlıcan abi, kesin patlıcan.
Patlıcan.
Ya abi ya çıldıracağım, kabak gibi geldi ya.
Oha, bayağı büyük.
Y B J belli shape'lerde şeyleri hep biliyorsun.
Aynen kanka, sen bu şeyleri neden sürekli bilebiliyorsun?
Büyük olduğu için biliyorum ya.
<laughs> Patlıcanı böyle koyamazsın. Kibar koyabilirsin.
Kendimden biliyorum ya.
Kibar mı koyayım?
Ha? Tamam kanka.
Ben kibar koymam genelde, o yüzden.
dört üç durum abi ya. Rezillik. Dön abi.
Yeneceğim.
Bekliyorum.
Dön.
Ödül var mı bu arada? Ödül.
Var videonun sonunda. Çok güzel bir ödülüm var.
Hazır, tam ortanızda.
Dönüyorum. Allah aşkına bakma bak. Bu buradan bakıyor. Allah aşkına bakın bak.
Bakmıyorum ya.
Ne abi bu?
Buna biraz hassas davranın.
Neden?
Etme, sakatlık çıkabilir.
Ne bu?
Göremiyorum ki.
Aha.
Ne? Ne?
Bir şey batıyor gibi.
Ne? Dikenli! Dikenli!
Ne bu abi?
Çiçek! Ee, lan neydi bitki? Çiçek! Ee, nedir bana adı aklımda yeşil oluyor.
Ne bu?
Yeşil oluyor.
Abi batıyor bu ne?
Kaktüs! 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 Abi!
Kaktüsün ne işi var abi sizde?
Oo, niye oğlum evde olabilir? Kaktüs mü?
Ben aklıma kaktüs geldi de söylemedim dedim, kaktüs nereden bulacaklar dedim.
Kaktüs.
Bakıyorum abi.
Abi kaktüs mü aldınız harbiden?
Ya benim de aklıma şey gelmedi. Batıyor tamam mı lan ne diyorum?
Ananı.
<laughs> Hop, durum kaç kaç kanka sen söyle.
dört dört. Abi bir şey söyleyeceğim de kaktüsü nereden buldunuz ya?
dört dört mü?
Puh! Allah belanızı versin ya. Bir kızı alamadınız ya. dört dört.
beş dört değil mi?
Yo yo dört dört.
Dört dört.
Oho. Kim önde, beraberim.
Evet.
<laughs>
Sakın bakmayın.
Tamam.
Azı karar, çoğu zarar bir şey koyuyorum önünüze.
Hazırım baba.
Çok zarar mı?
Yani bozuyor insanı.
Oha.
Yok be.
Bozuyor ne demek lan?
Omuz var.
Geldim. Ne bu?
Sıkıntı veriyor.
Kağıt. A dört.
Ne lan bu?
Zarf. Yo.
Bir dakika, bu para lan.
Ne lan bu?
Para.
Para.
Ama hangi para birimi?
Para mı?
Onu, onu bilin.
T L.
Hissetmeye
Dolar.
Euro.
çalışıyorum.
Dolar.
Dolar. Bak.
Oğlum ya.
Abi dolar saçıyorduk. <laughs>
Abi. Oğlum rezil bir herifim ya.
Dolar kazananlar kendini belli ediyor.
Aa. <laughs> Ben sterlin de kazanıyorum.
beş dört.
Dolar da kazanıyorum.
Okey ya, tamam.
Moruk kazanacağım.
Çok fena ya. Evet, beş dört yeniliyorum ama kanka halledeceğim diyorum ben.
No.
Sen ama dokunduğunu hissediyorsun demek ki.
<laughs>
Şöyle gözlerini gözlerini göstereyim.
Ha?
Dokunduğumu anlarım en azından. Ama her dokunduğumu da ağzıma almam senin gibi.
Yo yo ben de seçiciyim artık.
Her dokunduğunu ağzına almıyor mu artık?
Yo yo köpek maması bana kanka yeterince şey verdi. Stres verdi zaten.
Sen bilirsin ya öyle şeyleri.
Hazırız.
Evet, bıraktım.
Hop dönüyoruz. Bakma bak, bu delikten hala bakadığını düşünüyorum.
Abi bakmıyorum ya, kameradan bakarsın.
Geldim abi. Yine ıslak bir şey.
Ya abi ıslak bir şey koymayın artık ya.
Ne bu? Yumuşak.
Abi bu ne ya?
Bu da şey, ne kafası? Horoz kafası kanka.
Ne bu abi?
İlk ipucu gene yiyecek bir şey zaten.
Koklayabiliyor muyum?
Elinizi koklayın.
Böyle, böyle. Bu ne ya?
Bu ne ya abi, ne koyuyorsunuz buraya ya?
Ölü bu. Ölü. <laughs>
Canlı mı?
Vereyim bir ipucu da.
Ver.
Ver.
Deniz ürünü.
Deniz anası.
Değil.
Balık mı? Nasıl balık değil ya? Den- deniz ürünü ne olabilir ki?
Bir hisset ya.
Pata, kara, karides. Patates, patates diyorum. Karides, karides.
O da değil.
Abi ne olabilir ki? Mi, mi, midye değil değil mi midye?
Daha yumuşak bir şey.
Midye.
Yaklaştınız o bölgelerden bir şey.
Ahtapot, ahtapot.
Ne ahtapotu ya?
Oralarda yaşayan bir şey.
Ahtapotun yenenini düşün.
Yengeç.
Yengeç ne alaka ya? Yengeç ne alaka?
Yengeç.
Her şeyi deniyor bu adam.
Ahtapot, kalamar.
Bir dakika.
Aynen.
Ama bu adam random elli tane...
Kalamar mı?
Bir dakika abi.
Aa, kalamar kanka.
Random elli tane şey söylüyor. Bu sayılıyor mu?
<laughs>
O diyor, bu diyor, şu diyor.
<laughs>
Tahmin ediyor abi, biri çıkıyor işte.
Nasıl kanka? Ananı satayım, ben buna mı dokundum?
Hı? Yer misin bunu?
Ne bu ya?
Bunu ben sana akşam bir yapacağım baba böyle var ya, meze
Ya yok ya, yemem kanka.
Kanka çok lezzetli, öyle deme.
bu.
Ben hiç...
Bu ne?
Görüntüsüne aldanma yani.
Bu organ bu kanka. Abi çok kötü kokuyor ya.
Bak gözlerine bakın.
Ve bu arada durum altı dört arkadaşlar.
Ya.
Farkı sizi.
Yo beş beş oldu.
Hayır abi bu yanlış sayıyor ya.
Parayı ben bildim amına.
Öyle mi oldu?
Evet.
Tamam beş beş oldu. Geri dönüyoruz.
Umut Aksakallı bugün ne?
Para benim uzmanlık alanım. O yüzden bildim.
Oha sana para uzmanı diyorlar, doğru.
Döndük mü?
Buyurun.
Bu sefer yiyecek bir şey değil hadi.
Abi bu hemen elini soktu, aynı anda değil miydi?
Nereye mi sokayım? <laughs>
Ama bir dakika. Be
Abi bu itiyor mu, saygısızlık ama.
Bırak Y B J'de dokunsun.
ne bu abi?
Şey cam, bardak.
Bir dakika bir dakika. Abi ben aldım.
Kanka.
Ne aldın?
Ampul amına koyayım.
Nasıl ampul?
Ampul.
Ampul doğru.
Abi haksızlık ama alıyor tutuyor elinde, tamam mı? Böyle bir şey olabilir mi? Çekmiş burada bakıyor kanka, sıkıştırmış köşeye.
Aga bizde de ortam böyle arkadaşlar, tuttuğunu bileceksin.
Oha.
Ne oldu aksakallı?
Arkadaşlar bir dakika.
Ağlama sesleri geliyor.
<laughs> Bir dakika.
Ağlama sesleri.
Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Benim hakkımı yemiyor mu? Bence yiyor.
Yo. İlk elini kim soktu? Sen soktun.
Ben soktum. İyi hadi dönelim. Durum kaç kaç?
altı beş.
altı dört.
beş.
altı beş. Arkadaşlar video elli bin like gelirse vahşi hayvanlar lütfen atın. Hazırız. Döndüm. Ya. İnan ki umurumda değil. Hakkımda biliyorsan bir şeyler hadi hepsini konuş, benim umurumda değil.
Bu şarkı.
Zirveye geliyorum, hepsini devirmeye hazırım bebeğim.
Ama çok söyledi.
Yine de umurumda değil, yeter.
Ama çok fazla spoiler veriyorsun şarkıdan.
Tamam okey, senin peki verse'den vereyim mi bir?
Benim verse'den vermeyelim. Benim verse'üm tamamen sürpriz.
Tamam okey, ben hazırım.
beş yüz bine gelecek arkadaşlar ama yine elini ilk sen soktun.
Tamam hadi biraz da geri çekiyorum.
Ama sok, tamam sok.
Sok, o ne, ne güzel söyledi. Oğlum ellerini çek artık, dokunmak istemiyorum.
Ama sen elini çek amına, ben daha dokunamadım.
Şey e, tamam e,
Yenebilen bir şey bu.
Bu da mı yenebilen bir şey?
salata salat ne salatası şey salataya göbek kıvırcık kıvırcık göbek.
Salata değil, göbek de. Ya bir sağ.
Kıvırcık doğru cevap.
Ya motherfucker yeah.
Abi ben tam aklıma geldi benim de.
Sen ipucu verdin, göbek dedin, ilk o yakaladı.
Aynen. Ne yapıyor ya abi?
Sen düşünene kadar bu sıradan sayıyor patara patara bütün türleri zaten.
altı altı mı oldu?
Şu an berabere. Bu arada son tura giriyor.
Aynen. Ya ne kadar sevindi bu adam ya.
<laughs> Evet abi.
Bu arada son tura giriyoruz. Berabere giriyoruz. Heyecan dorukta son bir itemimiz var.
Oba güzel geldik baba, ben seni tebrik ederim bu arada.
Yo ben etmem seni tebrik.
Abi elim havada kalıyor.
Kalsın.
Vallahi bak.
Abi sen hile yapıyorsun. Elini ilk sokuyorsun falan, ben tutamam.
Benim elim havada kaldı ya.
Tamam hadi dön, hadi dön.
Ya o.
Deneyeceğim. İnan ki umurumda değil.
Hakkımda biliyorsan.
Şeyler hadi hepsini konuş, benim umurumda değil.
Hadi hepsini konuş, benim umurumda değil.
Ready.
Dönüyoruz.
Dönüyoruz mu? Ay siktir, bu ne?
Ne?
Ne bileyim.
Ay! Islak.
<laughs> Korktum bir an.
Abi her şey ıslak. Eee, puding. Yo.
Bu sefer hiç ipucu yok abi. Son tur bilin.
Abi nasıl ipucu yok? Bu ne ya?
Ne?
Ne bu abi?
Ee, kasap ürünü mü?
Abi bir şey söyle, ben bunu bilemem. <laughs>
Sen dokunmuyorsun ki, sen sadece düşünüyorsun. <laughs>
Hacı ama elim şey böyle geliyor.
Sıradaki ürünümüz de canlı bir şey.
Balık lan bu.
Ama şu an
Balık abi bu.
Nasıl
Balık doğru, balık
Balık
balık ya?
doğru.
abi, kesin balık.
Nasıl bildin amına ya?
Abi kokuyor leş gibi.
Ha sen kokusuna baktın.
Balık değil mi?
Balık balık.
Ya bu ne ya, şimdi yenildim mi ben?
Ya.
Ödül neydi?
Ödül. Abi yendim, kabul ediyorsun.
Tamam yendim.
Arkadaşlar görüyorsunuz Y B J'yi nasıl yendim. İşte keskin zeka, işte dokunsal huylar vesaire bilmem ne.
Sen dokunduğunu iyi anlıyorsun ama. Sen dok bayağı dokunmuşsun şu zamana kadar.
Evet evet ben iyi dokunuyorum. Evet arkadaşlar bu videonun galibi benim. Şöyle yapacağım abi. Cezayı sana bir sürpriz yapacağım.
Ceza yok abi, ceza demedik.
Ceza dedik ya.
Demedik.
Tamam hadi olmasın mı ceza?
Ödül dedik.
Ödül dediniz.
Ödül. Arkadaşlar ödül, abone olun. <laughs>
beş yüz bin abone yolunda beni destekleyin arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.